Arkadaşlar bugün çark çevireceğiz ve temamızı belirleyip yapı kapışmaları oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bir tema gelecek.
O zaman ilk ben çeviriyorum Tarık, hadi bakalım. Çevirdim arkadaşlar, bakalım hangi renk gelecek, hangi renk? Hop, o mavi renk geldi.
Şimdi mavi renkli sandığı aç ve temamızı belirleyelim.
Tamam Tarık. Oha, örümcek adam. Tarık bugün seninle örümcek adam yapacağız ve en iyi örümcek adamı yapan kazanacak.
Bana uyar, en iyi yapan benim zaten.
Hı, sen öyle san. Hadi o zaman Tarık başlayalım.
Başlayalım ama.
Ne oldu?
Hile yapmak yok. Kopya çekmek yok.
Tamam Tarık, zaten onları ben yapmıyorum. Sen yapıyorsun genelde. <laughs>
Yalan yalan konuşma oğlum. Sen benim ne zaman gördün kopya çektiğimi ya da hile yaptığımı?
Hile yapmıyorsan bile kopya çekiyorsun Tarık. Benden bakıyorsun.
Hı, aynen aynen. Ben niye senden kopya çekeyim? Sen zaten çok kötü yapıyorsun. Senden kopya çeksem benimki senden daha kötü olurdu.
Ben mi kötü yapıyorum? Hayır Tarık, asıl sen kötü yapıyorsun.
Sen daha ev yapmayı bilmiyorsun oğlum, konuşma.
Bak sen şu Tarık'a, demek ki ev yapmayı bilmiyormuşum. Nereden çıkarttın ev yapmayı bilmememi?
Ev yapamıyorsun oğlum daha sen. Ev ev.
Evet yapamıyorum, ne olmuş? Sen sanki çok yapabiliyorsun da.
En azından senden daha iyi yapıyorum. <laughs> Ben Minecraft'ta ev yapmayı biliyorum, fabrika yapmayı biliyorum, dükkan yapmayı biliyorum. Sen hiçbirini bilmiyorsun.
Demek ki bilmiyorum he. Ben sana şimdi göstereceğim bilip bilmediğimi. Bekle sen. Şimdi arkadaşlar Tarık'ı trolleyeceğim. Sakın yorumlarda benim trollediğimi yazmayın. Tarık beni sinir ediyor. Ben de şimdi onu sinir edeceğim. Böyle arkadaşlar bir tane yeraltı tüneli açtım. Hop. Oo, Tarık heykel yapmış. Örümcek adam heykeli. Çok da kötü olmuş.
Tamamdır, benim heykelim bitti arkadaşlar. on numara beş yıldız oldu.
Eyvah, beni görmemesi lazım. Çabuk gir, çabuk gir. Şimdi Tarık'ın heykelini yakacağım. <laughs> Zaten yünden yapmış. Bütün heykeli gider şimdi. Şöyle şöyle tamamdır. Hemen tüneli kapatalım ve geri dönelim kendi bölgemize. Koş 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 koş.
Aa, olamaz, yapım yanıyor, olamaz. Hemen söndürmeliyim arkadaşlar. Ah, söndür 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 söndür. Şuna bakın, yapım hasar aldı. Of of, ben bunu şimdi nasıl düzelteceğim?
Allah Allah, ne oldu Tarık, hayırdır?
Heykelim kendi kendine yanmaya başladı.
Allah Allah, tüh tüh tüh. Güneşten olsa gerek. Güneş baksana tam tepemizde.
Büyük ihtimalle ondan yandı.
Evet Tarık, ondan yanmıştır. <laughs> Bakın arkadaşlar, ben heykelimi bitirdim. Kocaman bir Spider-Man heykeli yaptım. Tarık da hala yanan heykeliyle uğraşsın. <laughs>
Arkadaşlar siz merak etmeyin, bana bunu Ferit'in yaptığını biliyorum. Şimdi Ferit'in aynısını ben yapacağım ama daha feci bir şekilde. Hemen şuradan görünmezlik iksirimizi alalım. Şimdi görünmez olacağım arkadaşlar ve Ferit'in tarafına geçeceğim. Aha, bakın Ferit ne yapmış.
Tarık benim heykelim bitti. Hadi artık açalım şu paravanları.
Dur dur, henüz değil. Seni trollediğim zaman açarız. T N T ve çakmak. Şimdi Ferit'in heykelini patlatıyorum arkadaşlar, izleyin. Her tarafını patlatacağım, her tarafını. <laughs> Al bakalım.
Olamaz, hayır. O heykelim patladı, ne oluyor? Kim yaptı bunu? Tarık?
Ha, ne oldu?
Birisi benim heykelimi Attı.
Allah Allah. O nasıl oluyor yahu? Ben anlamadım yani şu an.
Sen mi yaptın?
Yo, ben yapmadım. Hadi oğlum paravanları açalım artık hadi ya. Ba- bayağı süre oldu. Geçti süre hatta.
Tamam Tarık, açalım, sen bekle. Açalım açalım, sen dur dur. Şuraya şöyle geliyoruz. Hemen arkadaşlar hile komutumuzu yazalım. Tamamdır, yazdık. Şimdi arkadaşlar hile yapacağım ve benim yapım Tarık'tan daha iyi olacak. İzleyin. Aha, on numara oldu valla. Bakın arkadaşlar yeni örümcek adam heykeli. Şöyle gelelim. Tada! Dünyanın en büyük örümcek adamı. Ya Tarık, sen benim heykelimi patlatırsın, ben de seni böyle yenerim. Bir Tarık'ınkine bakın, bir de benimkine bakın. Benimki tabii ki de daha iyi.
Hadi Ferited, açıyorum ben paravanı.
Tamam Tarık, açabilirsin.
Ben heykelimi geliştirdim arkadaşlar. Böyle üç boyutlu yaptım bu arada. Benim heykelim kesin Ferit'inkinden daha iyi. Şöyle yazalım. Tamam. Ha?
Buradayım.
Neredesin?
Aa, buradayım işte.
Ha? Oğlum bunu sen sen nasıl nasıl, nasıl yaptın?
Ben yaparım Tarık.
Vay canına. Ha? Kimin yapısı daha iyi diye sormayacağım arkadaşlar. Kesinlikle Ferit'i seçeceksiniz biliyorum. Odama bakın ne yapmış. Kesin hile yaptın.
Hayır Tarık, hile falan yapmadım.
Al sana hileci hileci.
Aa, hile yapmadım. Aa, aa.
Hadi yiyorsa şimdi hile yap.
Ha?
Evet arkadaşlar, an itibariyle yarışmanızı ben düzenliyor olacağım. İsmim Mehmet.
Memnun oldum, benim de Ferited.
Her iki yarışmacının tarafında da büyük büyük kameralar bulunacak. Eğer hile yapmaya, kopya çekmeye kalkarsanız bu kameralar sizi an be an kaydedecek.
Duydun mu?
Duydum evet.
O yüzden sakın hile yapmaya kalkışmayın. beş dakika sürecek yarışmanın sonunda jürilerimiz yapılarınızı oylayacak ve kazanan kişiyi belirleyecek.
İyi, süpermiş, süper, anladım.
Yapı yapacağınız alan sınırlı. O yüzden alanın dışında yapı yapmayacaksınız. Kimse kendi alanını geçemez.
İyi, onu da anladım, süper, sıkıntı yok.
Hadi şimdi kopya çek bakalım. Hadi şimdi hile yap bakalım. Hadi şimdi trolle.
Sanırım trolleyemeyeceğim bu sefer. Bu sefer bunları yapamayacağım.
Temanız köpek.
Neydi anlamadım.
Köpek köpek.
Ha, köpek yapacağız, tamam.
Yarışma üç, iki, bir başladı.
Aa, başladı mı? Ne yapacağım şimdi ben? Köpekle ilgili bir şey yapacağım.
Arkadaşlar ben şimdi köpeğime ufak küçük bir ev yapacağım. Çok tatlı bir tatlı bir ev olacak. Feride şimdi hile de yapamıyor. Kopya da çekemiyor. Acaba kazanabilecek mi çok merak ediyorum. Bence kazanamaz.
Arkadaşlar kamerayı kapatmanın bir yolunu bulmam lazım. Oo, dur, çok güzel bir fikrim var. Hile yapacağım ve kamerayı kapatacağım arkadaşlar. İzleyin. Ve duvar öreceğim. Hemen şöyle duvarımızı örelim. Tamamdır, ördüm.
Feride çabuk duvarı kaldır. beş saniyen var. Diskalifiye olmak için beş, dört.
Olamaz, diskalifiye olacağım. Tamam, kaldırdım.
Kameranın önünü kapatamazsın. Bu yasak.
Ee, tamam abi, kusura bakma.
Kulübeyi yaptım arkadaşlar. Köpek kulübesi çok güzel oldu.
Köpeğimizi de şöyle tatlı mı tatlı bir şey yaptık. Bakın arkadaşlar ne kadar tatlı.
Feride beni yenemez. Bakın koca koca kameralar bizi izliyor.
Köpeğim nasıl olmuş arkadaşlar? Tatlı mı? Yorumlarda yazın.
Bence çok tatlı. Şöyle şöyle tamam tamam. Dünyanın en tatlı köpeği benim.
Şimdi hile yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım fark edecekler mi? Şöyle hile komutumuzu yazalım. Tamam. Tamamdır. Şimdi buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Fark etmediler.
Hey Feride!
Eyvah.
Hileli yapı yaptın. Çabuk onu kaldır yoksa diskalifiye olursun.
Tamam kaldırayım. Ne güzel yapmıştım arkadaşlar. Emeğimi çöpe atıyorlar. Emeğimi hiçe sayıyorlar. O kadar uğraşmıştım bunun için. Neyse arkadaşlar, herhalde yarışmayı kaybettik. Hile de yapamıyorum. Kopya da çekemiyorum. Dur bakayım, kopya çekmeyi deneyeceğim.
Ferited!
Ne oldu?
Gözüm üstünde.
Aa, tamam be of. Kamera yerleştirecektim de yerleştiremedim.
Şimdi yerleri full çimen yapacağım. Feride senin yapı nasıl gidiyor söyle bakalım.
Ee, Tarık şey iyi gidiyor.
Sevindim, güzel güzel. Son bir dakika haberin olsun bak he, bak bir dakika kaldı.
Tamam Tarık, merak etme, yapıyorum ben.
İyi iyi yap bakalım.
<laughs>
Benim yapım süper oldu.
Son otuz saniye.
Olamaz. Hemen hemen hızlı bir şekilde bir şeyler yapmalıyım. Şöyle bir şeyler yapayım arkadaşlar, küçük küçük. Tamam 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 tamam.
Süreniz bitti.
Ah tamam, bitti benimki arkadaşlar, ben yaptım.
Paravan açılıyor.
Oğlum bu ne böyle?
Ne gülüyorsun?
<laughs> Hiçbir şey yapmamışsın.
Evet yapamadım, süre yetmedi.
Yoksa hile yapamadığın için mi?
Ne alaka?
Ben Tarık diyorum. Ben de Tarık diyorum.
Ben de Tarık'a oy veriyorum. üç oyla Tarık kazanıyor.
Ya bak hile yapmayınca nasıl oluyormuş gördün mü?
Of ya arkadaşlar ya, nasıl olabilir bu ya?
Bence çok adil bir yarıştı. İkinizi de tebrik ediyorum.
Sağ olun beyefendi, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sağda solda giden iki tane video var. İki tane sağda solda iki tane video çıktı. Onları tıklayın. Tıkla tıkla tıkla. Videonun ortasında çıkan iki tane video lütfen tıklayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın Ferit ailesi. Videoyu lütfen like atın. Sağda solda iki tane çıkan videoyu tıklayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün hile yapamadık. Hoşçakalın ve bay bay.